İstediğim rapti kafi gelir 16 bar. Ve yeterince korku var burada derin sularda. Bakışımdan arda kalan safi cesaret oldu. 17 sene koydum önüme kefaretim oldu. Tenimi yakan bir hastalık bu güneşi karanlığa boğdum. Tek kelime etmeden de pek derinlerde oldum. Vicdanımdan geçmeyenleri alıp önüme koydum. Ben Haziran'da yağmur, Aralık'ta uçurtma oldum. Yer ve mekan benim menzilimde değil, ayrıyım merkezden. Sen istediğini dinle kafam atar çağırmazsa beni bütün sesler. Korkacak yaşı geçtim yolumdaki tümsekten. Uçmayı sever soyadım gözü kapalı atlayıp yüksekten. Nüksederim ritimlerle birleşik künyemdeki cümlemle. Hiç kusur senin değil savaşın kendi bünyenle. Ağır gelip siklenen bir yarışım var hayatla.
Hayatla durmadan koş sen, zıpla atla. Etrafında jankilere soran ben miyim aga? Etrafında jankilere soran ben miyim aga?
Hiç kabus görmedim ben yatağımda esenler zaten başı başına kötü bir rüya. Çıkış kapısını aradım onca sene ben güya. Kıdemli matem parlamıyor gözümde artık aga. Unutmuşum ben hayalleri, kırık kanlı kemiklerim tek tek hatırlatır bana unuttuğum sokakların anılarını aga. Koyabilirlerdi benim yerime parayı da başarmışlığın hissini bilir misin sen? Onca sene gelişmeye adamıştım kendimi ben. Şimdi 5 dakikada şarkı yapmak kolay benim için. Mikrofon başında uçuşlar. Az kararlar hayatından beni silmek için her şeyi yaparlar. Kalpazanlar onlar, arkamdan çok konuşup yüzüme bakamazlar. Hayatlarıyla oynuyorum, bu da büyük kumar. İllegal bir hayat var esenlerin ortasında, hiçliğinde sonrasında bulamazlar beni yazdığım satırların arasında.
Bulamazlar beni yazdığım satırların arasında. Bulamazlar beni yazdığım satırların arasında.